Arkadaşlar merhabalar. Bugün 11 Kasım 2024 Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi şu Atatürkçülük İngiliz anahtarı mı? Atatürk İngiliz anahtarı mı? Şimdi biliyorsunuz İngiliz anahtarını her şeye göre ayarlanıyor böyle. Açıyor, ediyor, eğiliyor. Şuradan geleceğim, devam edelim. Hem yürüyelim. Sonbahar yaprakları üzerinde demeyelim de kenarında diyelim. Şöyle bakalım sonbahar yapraklarına. Evet. Şimdi arkadaşlar sağcıya soruyorsun Atatürkçü, solcuya soruyorsun Atatürkçü, ülkücü Atatürkçü, MHP'li Atatürkçü, faşist Atatürkçü, komünist Atatürkçü, solcu Atatürkçü. Ondan sonra başka kim kaldı? Şimdi dinci Atatürkçü, tarikatlar Atatürkçü. Abi bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Yani <laughs> bu bir İngiliz anahtarı arkadaşlar. Her ideolojiyi açıyor. Anayasa desen keza şeyle başlıyor. Ne saçma bir şeyse, ne demekse Atatürk milliyetçiliği, ne demekse, yani adamın kendisi Türk değil. Atatürk, yani milliyetçilik ırk üzerine olur. Yani birisi işte Türklüğü önemser, birisi Kürtlüğü önemser, birisi bilmem neyi önemser. Adam değil ki ama, yani adam Sabetay. Tabii proje gereği öyle onu oynamak zorundaydı. Neyse, anayasaya bakıyorsun, Atatürk milliyetçiliği ne demekse kimsenin tarif edemediği bir şey ve efendim ona uyulacakmış. Ulan tarif edemediğin şeye nasıl uyacaksın? Neyse, oraya şey yapmayalım. Şimdi arkadaşlar, ya biraz kafası çalışsa insanların, bir mantık yürütse, yani bir şey her şeye uyuyorsa, İngiliz anahtarıysa, yani omurgasızsa, abi o zaman demek ki bir şey her şeyse demek ki hiçbir şey. Yani siz hiçbir şeysiniz.
Hiçbir şeysiniz. <laughs> Şimdi dün bir arkadaşa soruyorum. Ondan sonra Safi yani dedim ya sen nasıl aran dedim şeyle. Kamal'la aran nasıl dedim. O yanlış anladı. Bir arkadaşı soruyorum zannetti. Kulakları çınlasın Rami arkadaş. Dedi şey sonra deyince adını dedi <laughs> biz dedi sosyal demokratız dedi. Tabii Atatürkçü olacağız dedi falan. İşte buyurun arkadaşlar. İnsanlar böyle aptallaştırılmış. Yani bunu hadi bilmeden yapanlar neyse de yani az çok mürekkep yalamışların da veya işte kitap okumuşların veya kafa yormuşların da bu şekilde düşünmesi şaşırtıyor beni ya. Yani pardon. Yani pardon ya. Her şeye sirayet etmiş. Şimdi gidiyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na parti kuracaksınız. Adı Yeni Parti arkadaşlar. Neymiş? Atatürk üzerine yemin edecekmişsin partide ve Atatürk milliyetçiliğine işte ilke ve katliamlarına aykırı olmayacak diye yapıyorsun. Parti bitti. Parti başlamadan bitti. Gidiyorsun şeye, meclise gidiyorsun. Sana hemen yemin ettiriyorlar. Neyin üzerine? İşte Atatürk milliyetçiliği üzerine, ilke ve inkılapları üzerine. Bitti. Hiçbir şey yapamazsın, hizmet edemezsin. Neyse arkadaşlar, dağıtmayayım. Demek istediğim o. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Böyle saçmalık olur mu? Bu insanlar nasıl bu kafaları bu hale geldi? Nasıl mankurtlaştırıldı? Anlamış değilim. Bunu ne sağcısı ne solcusu yani hiçbiri mi düşünmüyor bunu ya? Ulan bu Atatürkçülük dediğiniz şey sizin İngiliz anahtarı mı arkadaşım ya? Her şeye uyuyor mu lan? Yani peki sağcı da Atatürkçüyse, solcu da Atatürkçüyse, komünist de Atatürkçüyse, faşist de Atatürkçüyse niye kavga ediyorsunuz birbirinizle? Hı? 80 öncesi de öyleydiniz. Deniz Gezmiş'in de Atatürkçüydü senin. Ne bileyim işte sağdan Çatlın da Atatürkçüydü. Şu da Atatürk. Niye kavga ettiniz birbirinize, silah çektiniz, ateş ettiniz?
Hadi şey ayrı, vatanseverlik o iki tarafta birbiri vatanını seviyorum diye birbirine ateş etti. O ayrı bir saçmalık. İki tarafta hala şu anda mesela bakıyorsun CHP Atatürkçü, AKP de artık Atatürkçü oldu. Niye kavga ediyorsunuz? MHP keza öyle. <clears throat> Arkadaşlar siz bir anlam veriyor musunuz bu işe? Bir kesim, bir grup <laughs> bir şeyde anlaşıyorsa, ortak bir noktada anlaşıyorsa kavga ihtimali, tartışma ihtimali aza inmez mi? Ne diyorsunuz abi? Demek bir işe yaramıyor bu İngiliz anahtarı. Açmıyor bir şeyi, çözmüyor. Anayasa yapıyorsun. Atatürkçülük üzerine inkılaplarına bilmem milliyetçiliğine aykırı olmayacak diğer maddeler diyorsun. Hiçbir işe yaramıyor. Ülke kanunsuzluk götürüyor. Ne mahkemeyi tanıyanlar var, ne bir şey var. O da orada da işlemiyor. Yani hukukta da işlemiyor. Siyasi alanda da işlemiyor. Ekonomik alanda da işlemiyor. Ne peki bu? Niye oyalıyorsunuz milletle bunu? Veya siz hadi boşver, iktir edin şeyi. Yukarıdaki siyasetçisini, bürokratını bilmem neyi boş verin. Siz halk olarak hiç mi kafanız basmıyor abi ya? Evet. Hadi onlar neyse. Onlar göbekten bağlı. Yani şeyin dediği gibi, Kemal Koçak'ın dediği gibi rahmetli, kaseti olmayanı bir yere çıkarmazlar. Hadi onlar hatıratlarını bile yazamıyorlar. O derece bağlılar. Millet, halk demiyoruz. Millet size ne oluyor? Siz onlara mı bağlısınız? Küçük bir mantık yürütemiyor musunuz? Ulan bu ne menen bir şey ki hiçbir boka yaramıyor diyemiyor musunuz? Kendinizi tanımlarken neden hala onun üzerinden tanımlıyorsunuz he? Evet, birisi bunun bana cevabını versin ya. Haksızsın desin ya. Şu noktada haksızsın desin ya.
Bu İngiliz anahtarının çalışmamasıyla ilgili bana bir cevap versin. Bu güzelim şeyde bir şey yapıyorum ya, sinirlendim. Sonbahar ne derler? Ay yoruldum bir dakika. Sonbahar. Sonbahar yaprakları diye devam edip Sezer Cumhur Önal gidecek diye durdum. <laughs> Mutlaka Sezen Cumhur Önal kulakları çınlasın. Sonbahar yaprakları diye başlar şeylerine. Telefon geldi. Evet arkadaşlar. Video içerisinde de sordum. Siz de söyleyin. Yani buna ben bir türlü anlam veremedim arkadaşlar. Evet. Bugün 11 Kasım 2024. Dün tepindiler. Bazıları bazı yerlere gittiler. Ben şey yedim. Kemal Paşa tatlısı yedim. Mustafa Kemal Paşa tatlısı yedim. 3 seneden başlıyor biliyorsunuz. O da ceza. Bak orada da ceza. <coughs> Evet, tarihi attık. Ben Bahattin Çağdaş. Görüşlerinizi yazarsınız arkadaşlar. Birisi çıksın abi, solcusu, sağcısı, komünisti, faşisti, ülkücüsü, MHP'lisi, AKP'lisi bunu bana izah etsin. Pardon, onlardan bir şey beklemiyordum ya. Halktan bekliyorum, pardon. Sade vatandaştan bekliyorum. Bazıları diyor ki ya niye sağa sola bakıyorsun, işte korkuyor musun <laughs> diyor. Ya bunu ben izah etmek zorunda mıyım arkadaşlar? Acaba diyorum birilerini rahatsız mı ediyorum? Sesimle bazen bağırıyorum. Sesimle rahatsız mı ediyorum diyorum. Etrafa bakıyorum kim geliyor kim geçiyor diye. Ne var bunda? Bir de gayri ihtiyari bakıyorum. Bunda ne var? Neden korkacağız lan? Korksak da şeye binmeyiz ne derler? Demirden korksak trene binmeyiz derler ya yani. Bazıları öyle yapıyor. Birileri şey diyor. Bak diyor korkarak diyor gizli yerlerde. <laughs> Sessiz yerlerde diyor video çekiyorsun diyor. Ama diyor seni bulacağız diyor. Birisi de kim? Hüseyin Yıldız diye birisi. Benim adresimi verene ödül koymuş. Başıma ödül koymuşmuş. Yani arkadaşlar onu izah edeyim yani. Böyle sağa sola bakarım ben. Bunda ne var? Yani ne var bunda? Güzel yerlerde çekiyorum. Bu sessiz yerlerde niye çekeyim? Yani gideyim caddede mi çekeyim? Yani biraz gönlünüz gözünüz açılsın. İstanbul'un betonlaşmasından, şehirlerin betonlaşmasından biraz olsun, bir nebze olsun şey yapın, faydalanın diye düşünüyorum yani. Temaşi de olsa görseli kullanmamaya çalışıyoruz. Selsal. Yani anlatabiliyor muyum? Ne diyecektim? Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Sansür asabilmemiz için paylaşın lütfen. Görüşmek üzere.